Nohutlarımızın hasatı gerçekleşti. Şu anda paketlemesi için paketleme tesisimizdeyiz. Arkadaşlar kolay gelsin. Kaçar kiloluk bunlar? Hadi bakalım. Aksaray Belediyesi olarak sosyal belediyecilik kapsamında Aksaray'ımızın hem tarım sektörüne katkı sağlamak, aynı zamanda almış olduğumuz mahsulleri, ürünleri sosyal belediyecilik kapsamında ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza iletmek, ulaştırmak adına yapmış olduğumuz önemli çalışmalardan bir tanesi olan nohut hasatımız ve ardından elde etmiş olduğumuz nohutlarımızın da şu an paketleme faaliyeti içerisindeyiz. Bu sene e, rekolte düşüklüğüne bağlı olarak bizim nohutlarımızda da biraz verim düşüklüğü yaşadık. Şu an için yedi ton nohutumuzu elde etmiş bulunmaktayız. Onları da beşer kiloluk paketler halinde paketleyip Sosyal İşler Müdürlüğümüz aracılığıyla hemşerilerimize hediye olarak dağıtacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Aksaraylı hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Belediye Başkanımız Doktor Evren Dinçer Bey'in size selamı var. Kendi tarlamızda yetiştirmiş olduğumuz nohutlardan gönderdik size.
Her zaman yanımızda olduğu için Allah razı olsun, teşekkür ederim.